No one's knocking me out. I've said it before. I'll say it again. I'm a Scouser. We don't get knocked out.
Oldukça garip saçları ve dansları ile şu an M M A dünyasında bir adam gündemde. U F C'de sadece üçüncü maçına çıkmasına rağmen yeni Conor McGregor denilmeye bile başlandı onun için. U F C'de sadece üç maçı olsa da Paddy Pimblett M M A dünyasında tanınan bir yüzdü. Conor McGregor ile kıyaslandığı nokta da onun bir star olması. Dansları, bitirişleri, açıklamaları bugün hem onu Conor ile kıyaslamamıza hem de bu videoya konu olmasına sebep oldu. Kimileri sadece bir şov diyor, kimileri ise onun gelecekteki bir şampiyon olduğuna inanıyor. Peki kim bu Paddy Pimblett ve neden bu kadar gündemde? Bugün sizlerle bu soruların cevaplarını arayacağız. Ama ilk önce Paddy Pimblett'ın yaşamını, hayat hikayesini ve sekizgen içerisinde neler yaptığını anlatacağım. Patrick Mark Paddy Pimblett üç Ocak bin dokuz yüz doksan beşte bir çarşamba günü İngiltere'de dünyaya geldi. Annesi ev hanımıydı ve babası da hapishaneye girene kadar girişimciydi. on dört yaşındayken U F C yüz üçü izlemeye gidiyor. Vitor Belfort ve Rich Franklin arasındaki dövüşten oldukça etkilenen Paddy Pimblett on beş yaşında Next Generation M M A Liverpool takımına katılıyor. Yeteneğinin olduğunu ve bundan zevk aldığını fark ettikten sonra tüm hayatını sekizgenin içerisinde şekillendirmeye başlıyor. Brezilya Jiu-Jitsu'da siyah kuşağa sahip Paddy'nin M M A karnesi şu anda on dokuza üç ve ilk profesyonel M M A maçına on altı Ekim iki bin on ikide çıktı. İlk maçında Nathan Thompson ile karşılaşan Paddy Pimblett, Nathan'ı ilk roundda pes ettirerek ilk maçını kazandı.
İki aydan daha kısa bir süre sonra Dougie Scott'ı, altı ay sonra da Jack Drabble'ı bitiren Paddy, Cage Warriors ile anlaşmış, beş Ekim iki bin on üçte ilk maçına çıkmıştı. İlk maçı Florian Kellen'e karşıydı ve ortak kararla maçı kazanmıştı Paddy. Cage Warriors'ta ikinci maçı ise Cameron Elsey'e karşıydı. Üstüne gelen rakibine başlangıçta iki tane güzel sol kroşe çıkardı. Rakibini Flying Triangle ile yakalamaya çalışırken pozisyonunu kaybetti ve Anaconda Choke ile ilk mağlubiyetini aldı. Bu yenilgi Paddy'ye yaradı dersem yalan olmaz sanırım. Çünkü bu yenilgiden döndüğünde artık yeni bir saç stiline sahipti ve üç maç üst üste kazanmıştı. Paddy Pimblett'ın bir sonraki rakibi Kevin Petch'iydi. Kevin o güne kadar sekizgen içerisinde hiç yenilmemişti. Paddy Pimblett için oldukça zor bir sınavdı. Anonslar yapılmış, ilk roundun zili çalmış ve maç başlamıştı. Kevin Paddy Pimblett'ı iyi yumruklar çıkarmış ve onu sarsmıştı. Paddy Pimblett'ı sallandırsa da Paddy ayağa kalkmış ve Kevin'in arkasına geçerek onu pes ettirmişti. Ben Paddy Pimblett'ı biraz da Charles Oliveira'ya benzetiyorum açıkçası. Nedeni şu: Pimblett sallanabiliyor. Fakat yere düşse dahi iyi bir jiu-jitsu'su olduğundan rakibini yerde de kabul edebiliyor ve en küçük bir açıkta rakibini pes ettirerek yoluna devam ediyor.
on iki Kasım iki bin on altıda Paddy Pimblett bu sefer bir kemer maçı için sekizgenin içerisindeydi. Cage Warriors yetmiş sekizde Johnny French ile karşı karşıya gelen Paddy Pimblett'ı artık tüm dünya tanıyacaktı. Uçan diz, ardından gelen sol ve sağ direkler rakibinin işini bitiriyor ve turuncu şortlu bir adam seyircilerle dans ediyordu. Bundan yaklaşık beş ay sonra çok zor da olsa ilk defa kemerini Julian Erosa's karşı koruyan Paddy Pimblett bundan sonraki beş maçının ikisini kaybederek on altı galibiyet, üç mağlubiyet ile dört Eylül iki bin yirmi birde U F C'de ilk maçına çıktı. U F C'deki ilk maçında hafif zorlansa da rakibini bitirerek U F C'nin kapılarını sonuna kadar kendisi için açtı. İkinci maçında Kazulo Vargas'tan yediği yumruktan sallansa da Vargas'ı da pes ettirmeyi bildi. yirmi üç Temmuz'da Blaise Aspinall gecesinde Jordan Leavitt ile karşı karşıya gelen Paddy Pimblett ikinci roundda Jordan'ı da bitiriyordu ve on dokuzuncu galibiyetine ulaşıyordu. Paddy Pimblett ne kadar farklı biri olsa da hakkını vermeliyiz ki oldukça yetenekli. Onun sadece bir şovdan ibaret olduğunu düşünmüyorum. Şu an için U F C'nin yeni cash makinesi Paddy Pimblett ve bu hype uzunca bir süre devam eder. Bence Conor McGregor ile kıyaslamak çok doğru değil. Conor oldukça aç bir şekilde bu spora geldi ve rakiplerini eze eze iki kemerinde sahibi oldu. Eğer mesele starlıksa Conor McGregor ile yine kimsenin boy ölçüşebileceğini düşünmüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin fikirlerinizi de öğrenmek isterim. Diğer bir konu da şu. Paddy Pimblett hafif siklette neler yapabilir? Bu biraz kafa karıştırıcı açıkçası. Hafif siklet şu an alevler içerisinde ve sikletin yeni bir şampiyona ihtiyacı var. İslam Makhachev ve Charles Oliveira bu sınavı verecekler. Paddy Pimblett'ı izlemesi oldukça keyifli ve bence siklete renk getirdi. İleride hafif sikletin şampiyonu olabilir mi? Bunu söylemek için daha çok erken. Paddy Pimblett ile ilgili videolar gelir çünkü önünde daha çok yol var. Fakat bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.